Herkese selam arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bu videomda da yavru kuşlarımızın yuvalığını temizleyeceğiz. Yuvalığı bayağı kirlenmiş arkadaşlar. Bu arada şurada görmüş olduğunuz gibi mamalarımızı yaptık. O videoyu atacağım bundan önceki. Kuşumuz yiyordu arkadaşlar. Telefonu görünce korktu tabi biraz. Şimdi yuvalığın içini göstereyim arkadaşlar. Çok fazla kirlenmiş. Buradan gözükmüyor ama bayağı bir yani şu kadar bir şey yüksekliği var oranın. Yavrularımızı çıkaracağız arkadaşlar. Daha sonra içini temizleyeceğiz. Nasıl temizleyeceğimizi söyleyeceğim. Evet, elektrikli süpürge. Yani yuvalı sökmeye gerek yok. Çünkü sökersek dişi kuşumuz rahatsız olabilir. Hemen yavrularımızı çıkartıp arkadaşlar biz şeye başlayalım. Arkadaşlar yavruları buraya koyacağız. Yavrularımızı şimdi alalım. Arkadaşlar yavruları çıkardık, görmüş olduğunuz gibi burada bebişler. Şimdi arkadaşlar elektrikli süpürgeyle bunun için çekeceğim ama süpürge sesi olmayacak, siz duymayacaksınız. Şimdi başlayalım arkadaşlar. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi bitti. Şu anda bundan pek bir şey olmaz. Küçük kırıntılar var ama oraya talaşımızdan koyacağız. Şimdi talaşımız da burada, şöyle bir avuç alıyorum. Dökmeden. Güzel de içine seriyorum arkadaşlar. Kira yavrularımız rahat etsin. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi yaydık tabanını. Zaten biz böyle bırakacağız. Bu dişi kuşumuz ayarlayacak onları. Şimdi yavrularımızı koyalım. iki. Selam de hadi. Selam de. Selam. Bu da üç arkadaşlar. Hemen korkutmadan kapatıyorum. Şu kuşumuz bayağı dışarıda kaldı. Böyleydi arkadaşlar videomuz. Böyle temizleyebilirsiniz kuşlarınızı. Eğer beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere arkadaşlar.